Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir sohbet videosuna hoş geldiniz. Bu arada ben yüzümü gösteriyorum. Gerçek videosunda ben yaptım. İsterseniz şu an göstereyim yani. Öyle. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Salgın bitmedi arkadaşlar. Salgın biter bitmez biz Aquapark'a girdik. Tam hazırlandık. Haberler de açıktı. Bak salgın başlamış. Bakın salgın başlamış burada. Direkt bir ayağınızı bir havuzda suya sokun bu arada. Çeşme suyu bile değil, arıtma suyunda bile var. Direkt kusma. İshal arkadaşlar, özür dilerim. Telif yemesin lütfen. Kusma, ishal falan oluyor arkadaşlar. Annemle abime de bulaştı yani. Bazı insanlar bunun nedeniyle de ölüyormuş yani. Ya çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Gerçekten bu kelimeleri kullandığım için. Gerçekten çok özür dilerim yani. Arkadaşlar çok kötü salgın yani. Arkadaşlar bir şey değil mi? Yani Sakine Kanlı'da ve Sevilay falan diyor ya. İşte onlar benim arkadaşlarım. Hepsi annesinin hesabından şey yapıyor. Ben kendi hesabımdan şey yapıyorum. Onlar da tabletten oynuyor aslında. Telefon alacaklar da ailesi olsa almamışlar da. Neyse benim telefonum vardı. Ben tabletten hesap açtığım için buradan çekmek zorunda kalıyorum. Neyse. Arkadaşlar şimdi onlar benim arkadaşlarım. Annelerin hesabından oynuyorlar. Sakine Kanlı da 406 mıdır nedir? Büyük 46 ya öyle bir şey ya var. O ona da Elizan, Sevilay olan da Defne. Onlarla ilgili videolar yaptım. Bilirsiniz yani. Onlar çok görüntüleme aldı. Bu arada Defne Akrep Burcu şeyde. Kimsenin bu arada burçlarını tutmam. Sadece şu ikisini tutuyorum ve ailemi. Sülaleminkini tutmam yani. Neyse. Sülalem değil miydi onlar? Neyse. Boş verin ya. Şu an saat 23.55 yani 11'e 55 geçiyor arkadaşlar. Onlar benim arkadaşlarım ya. Eliz annemle Sakine Kanlıoğlu'na yönetici moderatör yaptım. İstediğini kanaldan banlar, kanaldan yasaklar falan filan. Abi bir dakika sessiz olur musun? Video çekiyorum. Öyle arkadaşlar, o Sevilay olan da Defne yani. Onunla moderatör yaptım. Öyle.
Yani bu arada bunu tüm sohbet videolarında söylüyorum yani. Çekmememi istediğiniz, çekmemi istediğiniz bir videolar varsa yoruma yazın. Ben olabildiğince yorumları açık bırakmaya çalışıyorum. Bazen kapalı oluyor ama bu benim elimde değil yani. Bazen elimde oluyor, bazen elimde olmuyor yani. Onu diyeyim. Arkadaşlar size uzun video atmak istiyorum. CapCut yani CapCut'tan sadece 10 dakikalık yapabiliyorum. Bir de normal CapCut olmayandan böyle yer sınırına kadar biz kapatmadan kendisi kapanıyor ya. O çok kötü. Hemen çekip şey yapmak istiyorum kapanmadan ya. Ya yerim de az bu arada. Bütün galerimde sadece 3 tane benim fotoğrafım var. Hiç video yok. Ben direkt videoları siliyorum ya. Yok bende. Böyle 136 mıdır nedir sizin için fotoğraf biriktiriyorum. Aslında onlarla video yapıyorum size yani. Benim fotoğraflarımdan Blackpink fotoğrafları, Lisa fotoğrafları, Jisoo falan filan. Öyle. Bilmem kaç bin görüntüleme alacak bu. Bir şey diyeceğim, yaklaşık yani 100 olmaya çalışıyorum yani, az kaldı. Bir şey diyeceğim, daha video atmamış kanallar bir bini geçiyor yani, bini geçiyor. Ben neden daha o kadar şey yapamadım? Yani arkadaşlar. <laughs> Ben biraz sabahlasam mı acaba? Yok ya. Sabahlasam balkonda video çekeceğim. Hı. Belki de çekmem ama sabahlamayacağım ya. Yok, başka gün. Ya ben buraya ilk geldiğim gün hiç yatmamıştım. İlk yatacağım gün burada yani. Uçakla geldiğimizde çok yorgun falan. Hiç uyumamıştım. O gün çok güzel sabahlamıştım. Çok eğlenmiştim. Ama aslında süpürge sesleri de geliyordu bu evden ama hiç de kimse şey yapmıyordu. Üstten de üst kattan da gelmiş olabilir, alt kattan. Üçüncü kattayız. Burada 5 kat var. Ama bizim kendi evimizde 11 kat var. Biz 10. kattayız. Orada zaten video çekmiştim çok balkonda bizim evde. Şu an Midyat'tayız yani. Çok kötü soygun var. Ne ara 5 dakika oldu ya? Hatta 6 dakika oldu yani. 5:52 falan oldu şu an. Dakika. Saat de yaklaşık. Aa 23 11:59 olmuş.
Bekleyeceğim. 0000 olsun diye. Bekliyoruz. Ya ben şöyle mesela bir tane saate 59 geçiyorsa ben onu o bir dakika boyunca beklemeyi çok seviyorum ya. Nedense bu alışkanlık tek bende mi var? Yorumlara yazsanıza. Haydi. Bir de şey diyorlar saat 0000 yani 12'de o dakika su içip şey yaparsanız, dilek dilerseniz gerçek oluyormuş. Ben denedim birkaç defa ama olmadı hiçbir şey. Haydi bir dakika olması lazım şu ana kadar. Oldu. Denemeyeceğim arabamı. Şimdi gidip su getiremem. Ay. Arkadaşlar ya çok sıkılıyorum. Bana bir video fikri verin. Bu arada GT yapıyorum. G takip. Yorumlara yazın. GT yapmak isteyenler. Ya ben GT yaparak abone kazanıyorum. Ama kalıcı ha. Siz de kalıcı, ben de kalıcı. Ya ben hep GT yaparak 56 abone oldum ya. Her gün bir abonem artıyor. Bir tane kanal var, tamam mı? Yani mesela 6000 abone falan. O, ben onu o kadar fazla şey yaptım mesela. Ben ona 8 kişi abone oldurdum. Ama 8 abone hiç fena değil. Bir abone bile kazanmak çok zor yani. Arkadaşlar bu arada da sadece video izleme yani böyle video çekmeyen kanalda abone olabiliyorsunuz. Onlar bazıları bir bin falan aşıyorlar. Aşıyor işte. Bir tane kanal gördüm. 0 video 8000 abone. Ben daha bu kadar olamadım şimdi. Tam o ben o zaman ben onu gördüğümde daha 29 aboneydim. O 29 abone olsaydı yani ben o kadar abone olsaydım işte daha çok anlamlı olmaz mıydı? Arkadaşlar 100 olmak istiyorum ben ya. 10K da çok istiyorum. Aklıma şey var, bir video yaptım ya, adalet istiyoruz falan, hak hukuk adalet. O şarkı aklımda dönüyor ya. Hep her gün, her zaman, her dakika, her saat, her saniye. Şu 6 gündür öyle, 6 gün mü? 6 gün mü böyle 3 gün mü hatırlamıyorum ama o zamanlardan beri şu şarkı aklımda ya.
Oha lan, 2 dakika geçmiş. Arkadaşlar bu arada tam 10 dakika 1 saniye falan çekebiliyorum. Çok az kaldı. 9 dakika olmuş ya. İnşallah daha çok çekebileceğiz. İnşallah 10K oluruz. Hatta 100K. 1000K. Ay dur, video kapanmasın. Şimdi durdurma da yok, üstüne şey düştü. Neyse, bir şey düşmedi. Düştü ama. Neyse. Öf, öf, sıkılıyorum. Roblox'a giresim var ama Roblox'a girme yolunu paylaşacağım ben bir gün. Roblox'a hiç giresim yok ya, uğraştırıyor. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sürem bitiyor. 5 saniye kaldı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.